Ölümden erken uyanmak diye bir şey. Ölüm çocuklardan erken uyanmış bir Siyon füzesidir. Daha kötüsü Azrail'den de evvel uyanmıştır ölüm. Ölümün yapılacak çok işi vardır. Haritada toprak, yatakta çocuk, yorgansız karı koca, teyemmümle namaz. Allah ekberdir lakin sıcak yataklarda daha ekber. Hele bir doğalgaz ucuzlasın, kestaneler kavrulsun. Daha da ekber, daha da ekber. Dua bir ölüm avcısıdır. Erken uyanabilirse ölümden. Kadınların hatimleri kubbelerdeler, demirden kubbeler. Azrail yoklamaya geç kalmış bir çocuktur. Ölüm herkesten evvel gelmiştir. Herkesten diyorum, yani ondan bile. Elinde kara kalem, yok yazıyor seni, beni, bizi, hepimizi. Size ne oluyor ki savaşmaktan, kadınlar ve çocuklar uğruna? Bize ne oluyor ki yaşamak, bir gece kulübünde köpük dansı, cami çıkışı bir T L, çocuklar için, çocuklar için, çocuklar ölmesin diye gücüne göre beş de olabilir. Daha fazla ölmesin diye çocuklar, beş daha, beş daha diye ölmesin çocuklar, çocuklar ölmesin. Uyandırın çocukları ölüm uyanmadan henüz. Kadınların hatimleri var, korkulacak bir şey yok yani. Hem biz cami çıkışı üç beş T L, belki biraz daha fazla. Korkmayın, sakin olun. Sakiniz. Sorduk, yokmuş zaten ölümden erken uyanmak diye bir şey. Çocuklar uyusun. Söyleyin rahat uyusunlar. Yokmuş zaten uyanmak diye bir şey ölümden erken. Olmuyor. Beklemediğimiz yerden geldi. Biz meydan meydan, boynumuz siyah yeşil, elimiz kırmızı beyaz. Betonların arasında çocuk başı, kadın göğsü. Biz derin acıyla dudağa düşen haykırış, kahrol terör, katil devlet, ölüm hududunda kaldıysa hudut diye bir şey, erkek kolu, kadın saçı, biz Levent'te İstanbul'un o şımarık çocuğunun kollarında haykırıp go home diye rahatlarken, erken uyanmış ölüm oluyor Tanah'ın oğulları, bir yerleşimci uzanırken bir yerlinin soğumamış yatağına.